Başkanım merhaba.
Merhaba.
Saygıdeğer başkanım. Elveren Köyü'ne cümleden hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Değerli misafirlerimiz var. Ünaltı'da e, tır şoförleri, muhasebecileri hepsi de burada.
Arkadaşım iki hariç arıyoruz.
Özbolu, Özbolu burada efendim. Özbolu da burada. Özbolu'yu çek. Özbolu da burada efendim.
Merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz.
Kanki tamam buldum ben bak. Bugün kanki orospu çocuğum ayırmam ben bunu.
Abi sessiz ol abi. Canlı yayın yapıyoruz oğlum.
Bu, e, bu püskü ya.
Bas gaza, bas gaza.
Hüseyin ben sen <laughs> bir şey yapıyorum.
Yok adamı buldum ben, adam burada.
Abi istemez o.
Bu akşam adamım benim bu.
Özcan.
Ha.
Isıtıyor.
Isıt, ben onu geçireceğim. Biraz sonra. Kamera çekeceğim.
Fatih hoş geldin.
Hüseyin Bey.
Tamir edeceksin.
Tertibi kıpırdama la. Hiç düz, düzgün çıkmıyor.
La oğlum sen de çek hadi yine.
Çekiyorum da kıpırdayınca.
Özcan'ı çek, hiç kimseyi çekme. Sadece Özcan'ı çek.
Evet başkanım.
Hocam patlat bakayım.
Evet şu anda ışı- şeyleri yaktık biz. Sobayı yaktık. Her şey iyi. Herkes ısınıyor. Gelmeyen, gelmeyen arkadaşlarımızdan bir dahaki sefer gelmelerini istiyoruz.
Allah razı olsun abi. Elinize sağlık.
Kardan dolayı belki gelemediler ama ben sefer yapıyorum. dört beş sefer yaptım. Grigol'den alırdım. Ama canınız sağ olsun. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.
İnşallah. Sağ ol. Allah razı olsun.
Abi sen basket atmışsın abi, korkuyorsan gelmeyeceksin ellerine.